Aras, ne yapıyorsun?
Efendim. Popit oynuyorum.
Ben de oynayabilir miyim?
Ben sana şunu vereyim. En güzel ses çıkarım ben.
Ver bak. Ay, teşekkür ederim Aras. Çok güzelmiş bu. Hem de mavi. Çok severim ben maviyi.
Rica ederim.
Arascığım.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Tavşanla oyun mu oynuyorsun? Bakalım. Ay, Aras'ın tavşanı. Sen de mi popit oynuyorsun? Evet Aras'ın annesi. Aras bana popit verdi. Ben Aras'ı çok seviyorum, biliyor musun? Aras, sen de seviyor musun tavşanını? Sarılsana bakalım bir sev bakalım nasıl seviyorsun. Ay canım Aras, geldim, hadi bana sarıl. Ay. Ay, o tavşanın ayağındakiler ne öyle?
Nereye?
Çorap mı giydirdin?
Evet.
<laughs> Neden? Üşümesin diye mi? Ay, kendi çoraplarından giydirmiş. Bakın arkadaşlar, Aras kendi çoraplarından tavşanına giydirmiş üşümesin diye. Ay Aras ya. Birazcık bana sarılır mısın ne olur? Birazcık beraber oynayalım. Ay. Canım Aras'ım benim. <laughs> Sen de beni seviyor musun?
Evet.
Çok mu seviyorsun? Ay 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 ay, bu nasıl bir sevgi gösterisi? Ay. Ay, tavşan bayıldı. Ah, <laughs> tavşancık kalk kalk. Bayıl. <laughs> Tavşan bayıldı. <laughs> Ya ne yapıyorsun tavşana sen?
Ben yapmıyorum, öyle gelsene.
Ya o kadar çok öpüyorsun ki bayılıyor. Bak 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 bak. Ay düştü. Hoppa. Allah, kafamı vurdum ya. <laughs> Aras ya. Sen beni ne kadar çok seviyormuşsun. Allah, takla attım şimdi de. Ya Aras, aman Aras'ın annesi kurtar beni. Bu nasıl seviyor böyle? <laughs> Hoppa. Oo, bir de ters takla attı. Bu nasıl bir öpücüktü böyle ya? <laughs> Hadi kendine gel tavşancık. Bay bay yapacağız hadi. Hoppa. İki takla attı bu defa. Allah'ım ya Rabbim, bu ne böyle? <laughs> Tavşancık hadi bay bay yapacağız. Kendine gel artık. Oğlum ne yapıyorsun tavşan? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Hadi al arkadaşını, al tavşanı, bay bay yapacağız. Haydi. <laughs> Hadi ama başı döndü, yeter. Hadi. Tavşan, Allah'ım tavşanı yerden yere vuruyor. Oğlum hadi bay bay yapalım. Hadi al tavşanını. Oğlum tavşanın başı döndü, yeter. Gel tavşancık gel. Gel benim. <laughs> Versene şunu kurtarayım. <laughs> Gel tavşancık gel. <laughs> Ama böyle yaparsan bir daha seninle oynamaz ki. Bir daha seninle oynamaz o. Böyle yaparsan bir daha oynamaz seninle bence. Güzel güzel sevmen lazım onu. Sarıl bakalım bir önce. Önce bir sarıl. Oğlum boynunu kıracaksın tavşanın. Ne yapıyorsun? Sarıl bir tavşanına haydi. Bak başı döndü, yeter. <laughs> Bu nasıl bir sevgi ya? Bu ne ya?
Tamam, ben kapatıyorum o zaman videoyu. Videoyu kapatıyorum o zaman.
Tamam tamam.
Tamam. Sarıl bakalım bir görelim. Haydi şimdi bay bay yapın ikiniz beraber. Bay bay yapın. Oğlum yerden yere vurdun tavşanı. Haydi bay bay yapın. Oğlum tavşanı görebilir miyiz? <laughs> Aras tavşanı da gösterir misin? Ne <laughs> yapıyorsun sen? Kulakları yerde. Hadi kulaklarıyla bay bay yapsın. Hadi görüşürüz.
Bay bay.